Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kendimizi nasıl geliştirir ona bakacağız arkadaşlar. Ali kardeşimiz de gelsin hemen.
Bir şu demir. Heh, geldim ben de.
Ha. Gel şu suyun karşısına gidelim, biraz odun var. Bunları alalım ya da boş ver.
Sarmaşıklar ya işimize yarar. Şeker kamışı pasta yaparız.
Sana okları da kır da sen. Ya da gel benimle birlikte odun yap.
Ben de şuraya gidiyorum.
Hı. Bana yeteri kadar aldım sana. Taş kırıp geleceğim ben. Sakın bir yere ayırma.
Ama ben de şurada odun kırayım.
Tamam.
Bu odunlar da ne değişik ya.
Sandık falan yapma.
Tamam.
Ben buraya çalışma masası koydum arkana.
Hı. Ben de kırayım şurada. Sen git taş topla, tamam mı?
Tamam. Zaten taş.
Daha hızlı kıralım diye. Gideceğimiz yerde belki de hiç odun yoktur.
Aynen. Birazcık odun toplarız, sonra kendimize ev yap.
Buralarda köy bulsa çok güzel olur.
Köy.
Hı hı.
Önce bir geliştirelim kendimizi.
Köy bulursak ev yapmak zorunda değil kalmayız. Onların evinden birisini alırız. De, şey demircideki eşyalara bakarız.
Aynen.
İyi eşyalar varsa. Yaptın mı?
Buraya akşam ihtiyacımız olur belki.
Hı?
Burası. Ya olmaz ya, zombilerle böyle kapışırız. Kazma kırılana kadar yapmayacağım. Bu bayağı vakit alır.
Aa, burada bir tane maden var.
Aa, keşke oraya inseydim. Bir kömür var.
Gel oraya gidelim.
Ama sana dediğim şey yap. Adı ne ama?
Ne? Yukarı çık, kazmalar yapıp oraya gidelim.
Efendim?
Yukarı çık, tamam mı? Kazmalar yapalım. O madene gidelim. Hani var ya. Şurada o madene.
Geldim. Neredesin?
Aa, şuradaki.
İki tane kazma. Bir tane kılıç.
Tamam.
İki tane balta. Bir tane daha kazma. Bir tane de fırın. Atayım ben sana. Dur ben envanterimi düzenleyeyim.
Şu tahta kazmaları fırında yakarız.
İki oldu değil mi?
Hı hı.
Bir tane balta sana, bir tane balta bana.
Tamamdır. Başka?
Başka yok vallahi.
Tamam gel. Madene gidiyoruz.
Bekle iki saniye şöyle.
Dur şu crafting'i ben alayım.
Dur ya, şu üç tane taş kalmış. Şöyle koyalım. Şu odunu da koy, tamam.
Hı.
Sende şey var mı?
Üç taşla şey yapardık.
Dur dur.
Ne oldu?
Neredesin sen?
Buradayım buradayım.
Burada çalışma masası vardı.
Ben aldım ben aldım.
Neredesin sen?
Ben buradayım buradayım. Aa orada bir tavuk var, onu kes.
Gelsen şey var bana, odunlarını ver.
Şuradan şurada bir tavuk kes.
Odunlarını versen Halil iki dakika. Sandığımızı yapalım, içeri girelim. Çalışma masanı da koyar mısın? Baya bir şey yapacağız şimdi.
Arkadaşlar kılıcınız ateş boyutlu olursa tavukları pişirmek zorunda kalmazsınız. Onları öldürürseniz zaten çiğ değil pişmiş haliyle geliyor.
Tamam artık ihtiyacımız yok. Alabilirsin. Şunları da
Bir tane etim var.
biraz üstünde ışığı kalsın.
Tamam hadi.
Alalım onları Halil. Sopa bende kalsın mı yoksa?
Kalsın ya.
Tamam. Neredeydi bu?
Gel bir.
Ama etimiz yok.
Bende bir tane çiğ var.
Halil seni kesip yiyebilir miyim?
Hayır.
Gel buraya gel. Dur dur.
Işık var mı?
Yok. Aa, zombi dikkat et, dikkat et. Arkama geç. Olmaz. Niye vurdun bana kılıçla?
Şey zombi vurdum önüme.
Daha kömür gördüm, çok güzel. Ben bundan şimdi kırıyorum. Dur dur, tahta kazmam var, bunlarla kırayım.
Oh be.
Aslında ben tahta kazmayla kırıyorum ha. Dur biraz taş da kırıyorum ha.
Diyor ben tüm odunları fırlatıyorum. Kömürleri falan. Kalsın.
Taşları kır, al şunu da kıralım. Lazım olur, dur.
Bizim evimizi yapın.
Evimiz burası olsun mu?
Yok, çok kötü ya. Sevmedim ben. Arkadaşlar oruç tutanlarınız varsa yorumlarda yazın. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Amin, hadi gidelim, yeterli bu kadar.
Şunları toplasın.
Koş. Dur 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 kırayım.
Dedim zıplayarak çıkarız da. Hiç zıplayarak çıkamıyoruz.
Ben de çıktım, hadi gel. Şimdi topraktan evimizi yapacağız.
Sizi takip et. Toprak kötü ya. Odundan yapıp daha koyun. Köy bulursak çok güzel olur.
Bu ormanı terk ediyor.
Aha tavuk. Yemeğimiz var. İki tane tavuk etimiz, bir tane koyun daha var.
Arkadaşlar videomuza ara ve evimizi yapacağız. Hemen geliyoruz. Evimizi yapıp hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık filan, bayağı çok uzun oldu. Tabi e, madene indik. Hatta madenden daha yeni çıktık. Ben hiçbir şey bulamadım. Muhammed abim çok güzel buldu. Elmas buldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elma madene indik inmedik direkt elmas bulduk.
Zombi peşinde.
Biliyorum, gördüm hemen.
Şurada var bir
Kılıcım nerede benim ya?
kırık taşla daha iyi. Kapatalım.
Aynen, kırık taş daha iyi bence.
Şuraları kapatalım, daha iyi gözüküyor.
Altlarını, önce altlarını doldur da.
Ya öyle taşlarımız çok gidiyor.
Önemli değil taşlar. Yer sağlam olsun. Düşünsene Minecraft'ta deprem oluyor.
Şuraları bir düzelteyim.
Arkadaşlar ben şey yapmayı düşünüyorum. Tarla. Şunları da aldım üstüme, dur şöyle. Evet arkadaşlar, daha madenden yeni çıktık. İki tane elmasımız var şimdilik yanımızda.
Şu evin çatısını da tamamlayalım da.
Dur ben de şöyle yanat. Şu taşları ben bırakayım hemen burası sandığa. Elmasları da koydum oraya. Demir kazmayı da.
Bize iki tane demir lazım.
Vallahi benim yanımda bir tane var.
Arkadaşlar madene ne kadar giderseniz gidin yanınıza odun alın.
Evet arkadaşlar, sizlere de bir şey söylemek isterim. Yani ne yapıyorsunuz yapın. Şey, kömürün arkasını kazın. Yani bir on beş dakika yirmi dakika kadar illa ki bir şey bulursunuz. Bunda emin olabilirsin. Çünkü bu kömür arkasından kazma direkt arkadaşlar, bak direkt elmas çıktı.
Arkadaşlar ben böyle üzerimde şey eşyalarım olmasını çok seviyorum. Böyle maden eşyaları falan. Hep böyle oynuyorum oyunu.
Bir tane şey yapsana bana.
Ne?
Neyse ben yaparım, kürek istemiştim.
Bende var bir tane.
Ama bir tane var.
Ben oradan ben bu sanatı sağlam var. Bizim yatağımız yok.
Ya tamam ama bir tane var değil mi?
Yatak yok.
Bir tane var değil mi yatak?
Yok.
Evet, nasıl yok?
Yünlerden tamam mı? Bir tek bir tane yün var.
Hayır, üç tane dört tane var.
Nerede?
Evde var.
Arkanda zombi var.
Hani sizden.
Dört taneymiş, tamam.
Arkadaşlar başka bir haritamız vardı. Onu resmen Minecraft'ı bitirmeye çalıştık. Ama bitiremedik bir türlü. Çok zor arkadaşlar.
Keşke şurada bir tane kitaplık olsaydı. Şu çalışma masası ve fırını da nereye koyayım? Onlar da artık ne zaman madene gidersek kullanalım.
Ama şey yapmayı unuttuk biz.
Ne?
Şey, kova su için almamız lazım ya.
Bilmiyorum. Makas da lazım. Onun için demire ihtiyacımız var.
O zaman madene inelim, ne dersin?
Olur bence. Arkadaşlar bunun daha devamları gelebilir.
Evet arkadaşlar, evimiz tamamlandı şimdi.
Burası tarlamız oldu. Gel madene inelim.
O zaman hemen şöyle böyle bir şey yapayım. Arkadaşlar biz madene iniyoruz.
Şunu yapayım. Buraya gel.
Arkadaşlar hemen şey videomuzu da bitirelim. Zaten yani bize gideceğiz, daha çok şeyimiz var. Yoruldu. Bir sonraki videoda sizlerle birlikte şey yapacağız. Tarlamızı devam edelim. Bitireceğiz.
Aynen.
Hadi hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyorum.
Oruç, oruç tutuyorsanız yorumlarda bir yazın. Tutmuyorsanız iki yazın.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Amin.
Şuradan zombiler içeri girmesin.
Hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşçakalın. Bayramda da görüşürüz.